Evet değerli dostlar. Bugünkü hikayemiz Derviş ve Kuş. Bir gün yaralı bir kuş Hazreti Süleyman'a gelerek kanadını bir dervişin kırdığını söyler. Hazreti Süleyman dervişi hemen huzuruna çağırtır ve ona sorar. Bu kuş senden şikayetçi. Neden kanadını kırdın? Derviş kendini sorar. Sultanım ben bu kuşu almak istedim. Önce kaçmadı. Yanına kadar gittim, yine kaçmadı. Ben de bana teslim olacağını düşünerek üzerine atladım. Tam yakalayacağım sırada kaçmaya çalıştı. O esnada kanadı kırıldı. Bunun üzerine Hazreti Süleyman kuşa döner ve der ki, Bak bu adam da haklı, sen niye kaçmadın? O sana sınca yaklaşmamış. Sen hakkını savunabilirdin, şimdi kolum kanadım kırıldı diye şikayet ediyorsun. Kuş kendini savunur. Efendim? Ben onu derviş kıyafetinde gördüğüm için kaçmadım. Avcı olsaydı hemen kaçardım. Derviş olmuş birinden bana zarar gelmez. Bunlar Allah'tan korkar diye düşünüp ve kaçmadım. Hz. Süleyman bu savunmayı doğru bulur ve kısasının yerine getirilmesini ister. Kuş haklı. Hemen dervişin kolunu kırın diye emir eder. Kuş o anda efendim sakın öyle bir şey yaptırmayın diyerek öne atılır. Neden? diye sorar Hazreti Süleyman. Kuş sebebini şöyle açıklar. Efendim dervişin kolunu kırarsanız kolu iyileşince kolu yine aynı şeyi yapar. Siz en iyisi mi bunun üzerindeki derviş ırkasını çıkartın. Çıkartın ki benim gibi kuşlar bundan sonra aldanmasın.